Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında özlenen bir tabloyla karşı karşıyayız. Uzun zaman aradan sonra Bitcoin'de yeşil üstüne yeşil mumlar görüyoruz. Bugün içerisinde seksen sekiz bin dört yüz dolara kadar yükselen bir fiyatlama yaşadık. Biz bu yayını açarken Bitcoin kendisine seksen altı bin sekiz yüz seksen dolardan alıcı bulmaya devam ediyor. Peki bu yükseliş neden geldi? Enteresan bir hikaye var. Son dönemde Bitcoin ve kripto paralar A B D borsalarıyla, S and P ile çok doğru bir korelasyon içerisindeyken S and P bugün geri gidiyor, Bitcoin yukarı gidiyor, dirençleri kırıyor. Birazdan detaylı konuşacağız Bitcoin teknik analizinde. Niye böyle oluyor? Altcoin'lere yansıması ne zaman olacak? Hepsini bu gündem değerlendirmesi içerisinde detaylı bir şekilde konuşacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, piyasalarda yeşillik mevcut. Bunu bekliyorduk zaten. Yani iki gündür ben bunu tweetini atıyorum. Bakın bu pazartesi farklı olacak gibi gözüküyor diye. Çünkü hakikaten teknik olarak tam bir böyle hani temel hikayeyi kenara bıraktığımızda bir yerden yükselecekse buradan kafayı kaldırması gereken bir yerdeydik. Birazdan grafik üzerinde de konuşacağız. Değişik bir gündem var. Yani A B D tarafında değişik bir gündem var. Kriptonun farklı bir gündemi var. Yani tabii ki çok büyük bir rally geldi, hadi uçuyoruz kaçıyoruz günlerinde değiliz ama öyle ya da böyle çok uzun zamandır bir düşüş içerisinde olduğumuz için artık böyle bir böyle yeşil mumlar bizi biraz mutlu ediyor. Bizi birazcık daha hani dayanma gücümüzü arttırıyor desem yeridir. O yüzden böyle günlerde keyifliyiz her zamanki gibi.
Evet, o zaman hiç vakit kaybetmeden piyasadaki önemli gelişmelerle başlayalım. Yani aslında biz bu haberi vermekten sıkıldık. MicroStrategy yıllardır almaktan sıkılmadı. Bilmiyorum, kripto teknik tarihinde biz bu haberi kaç kez vermişiz ama hiç vermediysek elli kere bu haber en az verilmiştir. Ee, yine MicroStrategy fiyatına bakmadan Bitcoin'leri toplamaya devam ediyor. yüz beş yüz altı bin dolarlardan da alımları var. otuz kırk bin dolarlardan, yirmi bin dolarlardan da alımları var. Ve şimdi, e, altı bin beş yüz elli altı adet daha Bitcoin kendi portföylerine kattılar ve beş yüz otuz sekiz bin adet Bitcoin'e eriştiler. Tabii dile kolay, korkunç bir rakam. Yarım milyonun üzerinde Bitcoin, en büyük kurumsal balina. Tabii akıllara şu soru hep geliyor, bunu hep konuşuyoruz. Sorular da bu yönde geliyor. Yarın öbür gün satmaya başladıkları zaman ne olacak? Vallahi biz de merak ediyoruz ne olacak satmaya başladıkları zaman ama görünen o ki şu anki fiyatlarda, e, satmaktan çok çok uzaklar. E, hedefleri çok çok yukarılarda.
Evet, ortalamaları altmış yedi bin yedi yüz dolarda şu anda baktığımızda.
Evet.
Güzel bir seviye. Yani tabii ki beş yüz otuz bin Bitcoin çok iddialı bir rakam. Ha, kısa vadede zaten satmaz. Çünkü bunu hani müş-, kendi hisse satarak aldı. Çok uzun vadeli, çok uygun kredilerle aldı bu Bitcoin'i vesaire. Bunu böyle yakın zamanda satmaz. Tahminimce böyle Bitcoin güzel büyük bir rally yaptıktan sonra peyderpey Bir atıyorum yüzde onunu boşaltıyoruz biz diyecek. Önce satacak sonra yüzde onunu boşaltıyoruz diyecek büyük ihtimalle vesaire. Ama bunların olması için önce Bitcoin'in böyle bir yüz elli iki yüz bin dolarları geçen bir rally'yi görmesi lazım diye düşünüyorum şahsen. Yoksa böyle yıllar sürecek bir yatırımı bu kadar büyük parayı iki günde yüzde onu görünce satayım diye yapmıyor kimse. O gayet pozitif. Bugünkü fiyatlamaya da katkısı oldu.
Evet, oldu. Zaten birazdan konuşacağız. Fiyatlama çok kritik bir seviyeden geri geldi aslında Bitcoin tarafında. Yani geri geldiği nokta birazdan çok daha detaylı bir şekilde bakacağız.
Evet, başka bir haber vereyim ben. Ethereum hala bekleneni veremiyor. Bugün altcoin'ler kafayı kaldırdı, Bitcoin kaldırdı, Ethereum kalkar gibi yaptı. Ethereum'u tabii ki eleştiriler devam ediyor. Daha bir önceki yayında burada anlattım Ethereum nasıl kurtulur. Ne yapacaklar merakla bekliyoruz derken Vitalik bugün önemli açıklamalarda bulundu ve dedi ki biz artık Ethereum'daki yaşanan bu teknik darboğazları çözeceğiz. Bizim bu var olan Ethereum Virtual Machine yani E V M tarafındaki kodları, akıllı sözleşmeleri RISC, R I S C V diye bir mimariyle değiştireceğini söylüyor. Yani aslında teknolojiyi, akıllı sözleşmelerin, smart kontratların altındaki teknolojiyi derinleştireceğiz. Daha böyle kolay, daha ucuz, daha basit çalışacak bir konsensus sistemi yapacağız diyor. Böyle olursa diyor Ethereum üzerinde maliyetler yüzde doksan dokuza kadar azalabilir diyor hatta. Çok iddialı bir şey bu. E, tabii ki hızlanma konusunda da bazı şey bu mimariye geçmesi bayağı bir pozitif şey yapar. Ki bunu daha önce işte Polkadot mesela bununla benzer bir şeyler yapmıştı. Keza işte Nervos var şu an bunu yapan, aktif kullananlar var. Hani yapılamaz bir şey değil. Yani yeni bir şey icat etmiyor aslında bu teknolojiyi. Bu risk, risk de, de risk diye mi tercüme edilir bilmiyorum tekrar. Yani risk C ile risk V mimarisini kullanan bir sürü şey var. Bakalım yani bayağı pozitif bir haber. Aslında de biz şeyi konuşmuştuk. Nasıl kurtulur Ethereum kısmında herkes katman ikiyi kullanıyor. Kimse katman biri kullanmadığı için git onlara vergi getir, parayı Ethereum'a çek demiştik. Bunu yapamadı, yemedi. Onun yerine o zaman biz Ethereum'u tekrar ucuzlaştıralım. Yıllar sonra böyle bir karar alalım. Biz bir, böyle bir altı ay falan, bir sene, bir iki sene biz bununla uğraşalım.
Ki doğrusu da bence bu. Ama şimdi Altuğ, biri eldeki elma, öbürü daldaki elma. Öbür, biri bugün yapsan yarın etkisini göreceksin. Ver yetkiyi gör etkiyi diye bir şey var ya, onun gibi bir şey bu yani.
Hı hı.
Bugün yap hemen yarın etkisini gör. Şimdi gene böyle Ethereum kendisini teknik dünyanın karanlık dehlizlerine sokuyor gibi geliyor. Yani çünkü şimdi bu ne zaman olacak abi?
Biz çok alışığız bunlara böyle.
İnsanların ya yani insanların fiyatlamaya ihtiyacı var.
<chuckles>
Şimdi sen güzel konuşuyorsun da fiyatlamanın bundan haberi var mı? Ben bugün şimdi Ethereum'a da e, değineceğiz. Yani Ethereum Bitcoin paritesi Bitcoin'in artı yazdığı günde bugün yüzde üç eksi yazıyor. Yani Vitalik Buterin'in bu açıklamaları da artık şöyle bir noktaya geldi. E, Vitalik Buterin biraz inandırıcılığını yitirmeye de başladı böyle şeylerde. Normalde o açıklamalara Ethereum'un artı etkisi olması lazım.
Bu, bu arada bugün Ethereum Vakfı'ndan bir açıklama geldi oysa.
Hı hı.
Ethereum Vakfı'nın yeni liderlerinden işte o Thomas diye bir adam var. O çıktı açıklama yaptı. Diyor ki artık diyor biz Vitalik'i birazcık daha arka plana çekiyoruz diyor. Yani günlük koordinasyonlarda bir sıkıntı olduğunda kriz yönetiminde bilmem ne de her şeye biz Vitalik'e gidiyoruz diyor.
İsabet o.
Bunda bayağı mesai harcıyor. Biz artık yönetimi biz alacağız. Vitalik sadece o demin bahsettiğimiz işte şey teknik geliştirmeler üzerine çalışacak. İşte o Z K sistemi nasıl uygular, gizliliği nasıl getirir Ethereum ona çalışacak. Demin bahsettiğim o işte risk ile nasıl yani Vitalik'i biz şeye sahadan çekiyoruz.
Doğrusu bu zaten.
Darlamayın adamı da lütfen. O başka işlere bakacak diyor.
Ama Altuğ zaten şöyle bir şey var. Yani zaten olması gerekiyor.
Ha niye bugüne kadar yapmadı da son yedi yıldır ne yaptı?
Bu kadar iletişim özü. Hayır şöyle bir şey. Yani bu kadar iletişim özürlüsü bir insanın zaten Ethereum'la alakalı durmadan açıklama yapıyor olması başlı başına fecaat bir durumdu yani. Bak açık ve samimi konuşayım. Ben Vitalik Buterin'i çok severim. Ortaya koyduğu vizyon takdire şayan, hiç söylenecek bir şey yok. Yani neticede iki bin on beşte blockchain gibi zaten e, ciddi anlamda dünyada kırılmalar yaratmış bir teknolojiye belli durumlarda bloklara belli şartlarda karar verebilme yeteneği gibi bir şey düşünüyor adam. Yani bu çok kıymetli bir şey, kayda değer bir şey. E, ama yani şimdi Vitalik Buterin bu teknik e, genius'lığı farklı bir şey. Ama diğer tarafta da şimdi yani sen ben şurada yemek yerken yani masamızda oturmasından rahatsızlık duyabileceğimiz bir adam, yani iletişimi sıfır olan bir adam. Hiçbir e, iletişim yeteneği olmayan bir adam.
Ethereum'da şöyle bir problem var.
Hakkım derken bokum diyen bir adam ve durmadan her açıklaması Ethereum'a eksi yazıyor yani.
Hani hep diyorduk ya profesyoneller yönetsin. Abi bırakın Foundation'ın başını Vitalik Vitalik ne anlamış şirket yönetmekten bilmem ne. Hani bir yazılımla ilgili bir şey olur. Tamam başkasına sorma zaten kararı o versin ama marketing, müşteri ilişkileri, işte kurumsal iletişim. Dünyada bunlar ayrı business dalları.
Tabii ki canım.
Bunların uzmanları var, şeyi var. Senin de milyar dolar paran var. Git en iyisini kim yapıyorsa onu tut, o yapsın. Niye Vitalik yapsın? Vitalik'in yanındaki üç beş yazılımcı yapsın. Bunlar geek adamlar zaten böyle kafayı kırmış adamlar. Onlar bu business taraftan bir tık daha geri çekip orayı profesyonellere bıraksa Ethereum çok daha farklı yerlere gider. En sonunda Trump devralacak vallahi orayı, ben sana söyleyeyim. Sen git diyecek yani biz yapalım bunu işi.
Abi bak bir yerden sonra Trump bu Vitalik'i çok kötü yapabilir. Çünkü Trump Vakfı'nın baktığın zaman ciddi anlamda en fazla yatırım yaptığı yer Ethereum ve adamlara para kaybettiriyorsun yani günde sen bu saçma sapan hareketlerle. O yüzden Trump yönetimi de Ethereum'la alakalı bir ayar çekebilir.
Evet, o da son bir ufak çı-, çıtır haber vereyim. Her zamanki haberlerden Kiyosaki yazar, ünlü ekonomi yazarı Robert Kiyosaki gene bir Bitcoin tahmini salladı.
Yani. <chuckles>
Diyor ki on yıl sonra iki bin otuz beşte bir Bitcoin tam bir milyon doları aşacak diyor. Bu da böyle bir tahmin.
Bence oraya kalmaz. Bence iki bin otuz beşe kalmaz.
on yıl.
on yıl demek çünkü üç boğa rallisi demek neredeyse. Bir bu, bir tane daha ve bir tane daha. Yani üç boğa rallisi görülmesi demek. Bunu da sayarsak daha boğa rallisi bitmedi burada neticede.
Bunu görmedik.
Devam ediyor.
Bir tane daha görürüz.
Bu bizim bir te- bence on yılda iki tane de işte bununla beraber üç olur.
İki bence.
Bence. Yani dörder yıl arayla desen bununla beraber üç olur işte. dört, dört, sekiz, üç olur.
Bir olacak bu. Yani evet, bir sonraki yani üçüncü boğada bir milyon olur diyor. Evet. Öyle bir şey.
Bence de. Yani ben de ondan daha evvel olabileceğini düşünüyorum. İnşallah çok daha evvel olur. Herkesin yüzü güler diyelim. Peki Altuğ, o zaman biraz beğeni isteyelim.
O zaman ciddi mevzulara geçelim.
Önemli mevzulara geçelim. Biraz beğeni isteyelim, like isteyelim. Hala kanalımıza abone olmayan varsa abone olsun diyelim. Aboneler de bildirimleri açsın diyelim ve vakit kaybetmeyelim. Bitcoin tarafına kayalım.
Evet Oytun, bak grafik ortada. Düşen trendi kırdı. yirmi elli geliyor. yirmi günlük ortalama elliyi kesecek. Fiyat elli iki yüz gelebilir. Golden Cross önümüzdeki Mayıs ayında gelecek gibi gözüküyor. Ve fiyat bugün tam olarak iki yüz günlük ortalamaya değdi. Hemen şöyle yaklaşıyorum da. Ve oradan geri sekti. Ya bunun geleceği bağıra bağıra ben geliyorum diyen bir harekette var. Buradan elli günlükten destek aldı aldı. Zaten bunu hep söylüyorduk. Buradan kalktığı anda buraya değecek diye. Bazen hani teknik analiz çok şey yapmıyor. Yani buradan şurada açılan longu şurada kapatan, ki ben yaptım bunu bu sabah. Şurada açtım, şurada kapattım. Benim için bir sonraki şeye bakacağız oldu. Şimdi bir daha kırdığında da söyleyeyim hemen yüz günlük ortalamaya doksan bire kadar gelecek. Onu da kırdıktan sonra zaten artık bu ortalama aşağı geldi. Bir sonraki hedef artık şu kanal olduğu gibi açıldığı için doksan dokuz bin kanalı bile açılabilir. Peki niye böyle oluyor? Niye böyle olduğunu sırrı aslında bence birazcık şurada saklı. Bak, dolar endeksinin haline bir bak Oytun. Dolar nasıl değer kaybediyor? Dolar karşısında fiyatlanan varlıklar. Bak şuradaki dibi kırdık artık. Yani bu dip bizim Aralık'taki o, pardon Aralık demişim, Eylül, Ekim, işte bu iki bin yirmi dördün sonundaki o yükseliş dönemini gösteren o zaman da bir D X Y şeydi. Bir daha D X Y en son bu kadar olduğunda iki bin yirmi iki idi ve yükseliyordu yani şu Covid rallisi burası. Covid rallisinden doksanlardaydık. Covid'den geri dönüyorduk. Aslında bunun ne zaman çıktı değil, ne zaman indiye bakmak lazım. Bu seviyeye ne zaman indi? Hemen bakalım. iki bin yirmi yazındaydık biz bak. Daha Covid yeni yeni çıkıyor. Sonbahar, yaz, şu dönemler işte Haziran, Ağustos. Covid çıkmasıyla beraber Amerika para basmaya başlıyor. doksan yediden seksen dokuza iniyor. Burası zaten bizim o iki bin yirmi bir çılgın boğa rallisi. Şu anda da benzer bir gelişim var. Ve büyük ihtimalle ben bu D X Y'nin doksanlara, doksanlara belki bu sefer olmaz. O kadar büyük bir para basmaya gerektirecek bir şey yok yani. Hani bir Covid gibi bir şey yok ama doksan beşlere şuralara kadar geleceği bir dönem görebiliriz. Bugünkü bu düşüşün ardında da şu var. Trump gene ters düz konuştu. Hemen ya faiz indiriyorsun ya defol gidiyorsun dedi yani. Bu, bu, bunun Biraz daha yumuşağını söyledi ama bir tık daha yani bir defolup deme, kısmını demedi.
Boşun.
Yoksa hemen derhal bilmem ne neler neler söyledi adama. Piyasalarda da bunun bir karmaşası var. Mesela şeyde S and P düştü, kripto yükseldi. Bu yüzden aslında S and P belirsizliği satın alıyor. Şimdi Trump'la Fed arasında bir kriz çıkarsa Amerikan borsaları etkilenir diyorlar. Ama iş kriptoya geldiğinde yani kripto orada çıkacak kriz şu an kriptoyu pozitif etkileyecek bir kriz. Ve burada kripto uzun zaman sonra pozitif ayrıştı. Onu da görüyoruz. Teknik olarak fiyatlar güzel. Altcoin'ler dediğim gibi dönmeye çalışıyor. Dönebilir mi? Yani bence iyi gidiyoruz. İnşallah şimdi bozmayayım, nazar da değdirmeyeyim. Ufaktan şeye değineyim. Ethereum'un duruşuna bakalım ki altcoin'ler aslında tamam Bitcoin belli ki gidecek de. Ya Ethereum'da şu, şu dört saatlik bu gerçi dur. Doğru şey değil mi?
Ne o? Yok.
Dur, yanlış.
Şu an
İki tane açmışım aynı şeyden. O yüzden pardon.
D X Y'desin.
Aynen, pardon pardon. Hemen Ethereum'u göstereyim. Ethereum bin beş yüz.
Ethereum'a ben Bitcoin, Bitcoin paritesine bakacağım. Sen dolar istiyorsan.
Ya bak Ethereum grafiğine bak Allah'ım. Yani böyle bir günde bu, bu nasıl bir grafik ya? Bu nasıl bir grafik? Hala yirmi günlük ortalama sen nasıl kıramazsın yani? Şu gün nasıl kıramazsın? Hadi burada saldın şurayı artık siliyoruz, onun bir anlamı kalmadı. Orayı kaybettik. Ya bugün artık Ethereum'un bin beş yüzü kırıp elli günlük ortalamaya bin sekiz yüze dayanması lazımdı. Çünkü Bitcoin iki yüz günlük ortalamaya dayandı. Korele bir performans gösterse iki bin yedi yüzlere doğru gitmesi lazımdı bu Ethereum. Ama altcoin'ler bundan dolayı, altcoin'lerin, altcoin'ler demeyeyim aslında, altcoin'lerin yüzde otuzu kırkı bundan dolayı yükselemiyor. Hazinesinde Ethereum tutanlar, Ethereum'a işte altyapısında hizmet verenler, geliri Ethereum olanlar falan kalkamıyor. Ama onun harici diğer ben baktım pek çok kripto parada hafif bir yeşillenme, hafif şeyler, ufak tefek yalandan küçük paralarda pumplar, bir sürü şey oldu. Altcoin'ler aslında toparlamaya çok niyetli. Uzun zamandan sonra ben öyle bir grafik gördüm. Çünkü kime baksam rastgele ne bileyim Avax'a bak mesela. Bak yirmi elli geliyor. Yarın yirmi elli. Büyük ihtimalle bu Avax yirmi beşi zorlar. Bitcoin giderse belki yirmi dokuzu zorlar gibi duruyor mesela. Böyle rastgele üç beş tane bakayım. Ne bileyim elimde olanlar da olmayanlar da gerçi fark etmez. Sadece hacimli olsun ki bu piyasaya ayak uydursun şu an hacimsiz paralarda. I O T A al, en verimsiz var. I O T A yirmi elli geliyor I O T A'da. Biraz daha geç gelecek büyük ihtimalle. I O T A'da sıfır yirmi beşlerin üzerine yirmi iki yirmi beşlere gideceğim diye ben bağırıyorum. Ama bütün bu piyasayı Ethereum maalesef demin konuştuğumuz sebeplerden dolayı geri tutuyor. İnsanlarda güven kırılmaya başladı. Burada iki ihtimal var. Bazı paraların hakikaten Ethereum'un dominansını çalmaya başlayacak. Bunlar büyük ihtimalle X R P, Solana gibi A B D tarafında güçlü lobisi olanlar olacak ve Ethereum'dan bu pastayı çalacaklar. Başka yolu yok. Bundan sonra biz Diyeceğiz ki biz iki bin yirmi dörde kadar altcoin rallisine bakıyorsak Ethereum kalkınca altcoin'ler kalkıyordu. Ama iki bin yirmi beşten sonra artık X R P'ye, Solana'ya bakıyorduk, B N B'ye bakıyorduk diyeceğimiz bir dönem gelecek galiba. Demin söylediğimiz o teknik geliştirmeleri hızlı yapar, bu yılın sonuna yetiştirir, bir şeyler olursa çok farklı şeyler konuşuruz. Ama öyle ya da böyle piyasada şu anda bak hemen iki yüz günlük ortalamayı ilk denemede kırmasını da beklemiyorum, onu da söyleyeyim. Birazcık buralarda takılır. seksen altı doksan arası gider gider. Ortalama biraz daha aşağı gelir. Burayı kırdığında da deriz ki doksan, doksan beş, doksan dokuz diye gidebilir. Abi yaz rallisi bekliyor musun? Hadi çok uzattım lafı ama onu da söyleyeyim. Yaz rallisi olacağını zannetmiyorum ama bundan sonra da yatay ve hafif yukarı, yatay ve hafif yukarı. Hani nasıl şurada artık yatay aşağı, yatay aşağı. Biz bundan sonra yatay yukarı, yatay yukarı diye altcoin'lerde bir dönem. Hani şöyle büyük mumlardan ziyade yavaş yavaş yukarı, biraz yataya bağlasın yukarı. Böyle geçeceğiz. Ne zamana kadar? Amerika para basmaya başlayana kadar, faiz indirimlerini pat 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 başlayana kadar. Ondan sonra inşallah sonbahardan itibaren de beklediğimiz rally'nin sertleştiği döneme kavuşuruz diyorum. Bütün pozitifliğimle sözü sana bırakıyorum Oytun.
Evet, ben şöyle bir Bitcoin, ben senin kadar pozitif değilim, onu söyleyeyim. Yani Bitcoin tarafında pozitifim ama altcoin'lerde artık e, pozitif değilim. Şöyle söyleyeyim, Bitcoin tarafında can sıkacak hiçbir durum yok. Bitcoin'in grafiği gayet güzel. Bitcoin, hatta şunları da kapatayım da kafa karıştırmasın. E, demin kritik bir yerde izlemiştim. O da iki yüz günlük hareketli ortalamadan dolayıydı. Ona birazdan bakarız ama şu yüks- düşen trendi Bitcoin kırmayı başardı. Ha nasıl kırdı? Geçen yayında da bunu söylemiştim. Yani buranın hacimli bir şekilde e, fiyatın trendin üzerine çıkarak kırması gerekiyordu. Ama trend e, fiyatı kırdı aşağı yönlü. Ama bugün yaptığı hareket olumlu. Yani şu son mum, Bitcoin'in diktiği son yeşil mum bana göre olumlu. E, hacimli mi? Çok aşırı hacimli değil ama e, en azından bir gidişatı göstermesi açısından bence gayet olumlu. Tabii bugünün ayrı bir önemi var. Yani son süreçte S and P ile bu kadar doğru korelasyon içerisinde giden bir Bitcoin S and P'de yüzde üçlük bir geri çekilme varken kalkıyor. E, bir mum dikiyor yukarı yönlü yeşil. Yani şu an yüzde iki gözüküyor ama bugün içerisinde yüzde beşleri gördü. Şimdi S and P bu kadar negatif giderken şimdi Bitcoin'in bu kadar pozitif ayrışması son süreçte çok gördüğümüz bir hikaye değil. Ama e, işte bu Trump'ın saçma sapan açıklamaları falan böyle e, çok üst düzey noktalara varmazsa benim de şahsi beklentim Bitcoin'in artık buradan toparlayarak yukarı yönlü gelmesi. Fakat şimdi şöyle bir problem var. Konu bana göre hiçbir zaman Bitcoin değildi zaten. Yani Bitcoin'le alakalı hiç kimsenin de bir kafasında soru işareti olduğunu ben zannetmiyorum. Bitcoin, ben hep söylüyorum yani bu boğa rallisinde yüz elli iki yüz bin dolar ki ben minimal bir tahmin yapıyorum. Yani çok büyük ihtimalle iki yüz bin dolarları da aşması, oraların daha yukarısına gitmesi oldukça muhtemel. Bitcoin'de hiçbir soru işareti bence yok. Fakat Şimdi şu soru geliyor akıllara ki orada işte şu grafiği ben açmak zorundayım. Yani çünkü buna rağmen hiçbir şey... Ha, şu arada şunu da söyleyelim. Ee, tam onu e, sen söyledin mi? Şey, seksen sekiz bin iki yüz bana göre şu an en kritik yer burası. Zaten oradan geri döndü. Bitcoin tarafında iki yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği yer. Şimdi e, ana ama ana hikaye şurada şekilleniyor. Ethereum Bitcoin paritesinde. Ya böyle bir grafik olabilir mi Allah aşkına? Bu ne yani?
Ya artık ben diyorum bırak Ethereum ya.
Bu şey mi? Ponzi mi bu?
<chuckles>
Bu, bu ne yani? Bu, sanki böyle e, ya Vitalik Buterin ölmüş, Ethereum böyle sahipsiz kalmış. Hiç böyle geliştirme yapılmayan bir proje görüntüsü bu. Yani bana birisi şu şunu gösterse, şu grafiği gösterse ya derim bu ne ya? Ponzi mi bu yani? Bu ne, ne biçim bir grafik yani? Ha tabii bütün altcoin'ler böyle. Bunun bütün vebali de Ethereum'un boynuna. Yani ben bunu böyle eleştirirken diğer altcoin'leri çok buradan farklı tutmuyorum. Şimdi mesela şöyle enteresan bir veri vereceğim. Bitcoin geçtiğimiz süreçte yüz bin doları kırarken Ethereum'un fiyatlaması, yani aşağı yönlü kırarken Bitcoin yüz bin dolardayken Ethereum'un fiyatlaması üç bin iki yüz dolarlardı. Şimdi Bitcoin şöyle bir çırpınsa, yani şöyle bir kendini sallasa, şunun üzerine yüzde on beş koysa, bugün yüzde beş koydu. Üstüne bir de üç gün üst üste daha koysa ya da yarın yüzde on beş koysa der misin Bitcoin niye bir günde yüzde on beş koydu? Bugüne kadar çok koymuş yani. Daha çok kat kat fazlasını yapmış. yüz bin dolara geliyor zaten. Şimdi soru şu. Bitcoin yüz bin dolara geldiği zaman Bitcoin gene aynı fiyata gelecek. Ethereum üç bin iki yüz dolarlara, üç bin üç yüz dolarlara gelebilecek. Çok zor. Yani şu anda Ethereum'un fiyatı bin beş yüz yetmiş dolar. Yani inanılır gibi değil. Yani Ethereum, Bitcoin buradan yüzde on beş yukarı giderken bu Ethereum yüzde yüz yukarı gitmeyi başarabilecek mi? Başaramayacak. Hatta ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Çok büyük ihtimalle bunu da görebiliriz. Bitcoin all time high'a gidecek. Ethereum dört ay evvelki seviyesine hala gelememiş olacak. Şimdi bu kan kaybı devam ediyor. Bunu neyde konuşuyorduk mesela? Bitcoin yüz bin dolardan geri gelirken gene Ethereum için söylüyorduk. Yani Bitcoin gidiyor geliyor aynı yere geliyor ama işte Ethereum gidiyor geliyor aynı yere gelemiyor. Daha aşağıda kalıyor. Hep daha aşağıda kalıyor. Ve Ethereum'un gidemediği bir noktada da altcoin'ler bu hikayeyi gerçekleştiremiyor. Ya bir yerde bu iş kırılacak. Ethereum'a rağmen altcoin'ler ya diyecek kardeşim yeter yani. Senin bekleyeceğiz burada bizim canımız çıktı. Ya tek başlarına yukarı gidecekler ya da Ethereum bu makus talihi kıracak ya da biz diyeceğiz ki kardeşim tamam yani Bitcoin ve birkaç tane altcoin arasında yaşanan bir şey olacak, bitecek. Benim şahsi beklentim bir yerde Ethereum'un toparlaması yönünde. Yani bu Ethereum'un bu makus talihini kırması gerektiğini düşünüyorum. Ve bugünkü gelişmeler de bence önemli. Yani Vitalik'in bir iki adım geri atması, bununla alakalı biraz böyle marketing tarafında bazı adımların atılıyor olması önemli. Ben hala Ethereum'dan umudu kesmedim. Yani portföyümün ağırlıklı kısmını Ethereum'da tutuyorum ama üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Hem kendi portföyüm için üzülüyorum. Hem altcoin'ler için üzülüyorum. Yani üzücü bir durum var. Onu da kabul ediyorum. Yani şimdi mesela bizim rally başlangıcında yani Ethereum bu çirkin Ahlaksız diyeyim ya. Ahlaksızca bu performansı göstermeden evvel. Yani Ethereum'la alakalı koyduğumuz fiyat hedeflerini koruyabiliyor muyuz? Mümkünatı yok. Yani ben diyordum ki beş haneli rakamları geçer. Rahat geçer. Şimdi sen diyebiliyor musun Ethereum on bin dolarları çok rahat geçer?
yedi bin dolar olsun öpüp başıma koyarım.
Aynen öyle. İş o raddeye geldi. Yani şimdi on bin dolarları rahat geçer derken şunu söylüyoruz. yedi bin dolar olsun da öpüm, öpelim başımıza koyalım. Bizi o raddeye getirdi. Belki de bunları da revize etmemiz gerekecek bir iki üç ay sonra Ethereum'un gidişatına göre. O yüzden ben e, bu altcoin rallisinin kaderini Ethereum'un belirleyeceğini düşünüyorum. Bitcoin'de hiçbir problem görmüyorum. Bitcoin yüz elli iki yüz daha da yukarılar çok rahat gider. Ben onda bir sıkıntı görmüyorum ama Ethereum'un acilen böyle hani büyüklerimiz bize eskiden şey derlerdi. Oğlum kendine bir çeki düzen ver. Yani yapıyorsan yap, yapmıyorsan bilmem ne diye. Hani Ethereum şu an o durumda. Ya kendisine bir çeki düzen verecek ya da Ethereum'un şu saatten sonra gidişatı zor. Ama ben bir yerden sonra artık kendisine çeki düzen vereceğini düşünüyorum. En azından öyle düşünmek istiyorum.
İnşallah yani hani uğraşıyor, uğraşıyor diyelim. Niyet var. Ha bu niyet neden Ethereum'u böyle ölçeklendirmeyi iki bin yirmi beş yılında bıraktık? Son iki üç yıldır neyle uğraşıyorsun gibi bazı farklı sorular da var. Hani mesela bu geçen sene de yapılabilirdi bu sistem, bu şey. Akıllı sözleşme altyapısı.
Kolay ya attılar işte katman ikilerin üzerine boku.
E, yani kendilerini zengin ettiler öyle.
Dediler
Yani kendi eş dost çevresi zengin oldu oradan.
E tabii. İşte o yüzden yatırımcı kızıyor.
Olur yani.
Haklı olarak kızıyor yani. Evet, peki. Ee, tabii Perşembe günü canlı yayında burada olacağız. Ee, çok daha detaylı bu konuları konuşacağız.
Hı hı.
İnşallah daha iyi haberler gelir. O haberleri değerlendiririz. Perşembe gününe kadar önemli bir şey olursa ya Twitter Space'ten ya da buradan canlı yayın açarız. O yüzden hem Altuğ'yu hem beni hem de Kripto Tekniği Twitter üzerinden de lütfen takip ettiğinize emin olun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve elbette fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen bizden esirgemeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Herkese bol kazançlar.